Merhaba, hoş geldiniz. Görünüşte bu iki atış aynı gibi gözükse de biri diğerinden daha fazla falso yani efekt vermektedir. Sebebi birinci atış ikinci atışa göre daha fazla temas süresine sahip olmasıdır. Maksimum falso noktasına maksimum temas süresi verdiğimde ıstaka topu beş puana aynı zamanda artı beş puana gitmektedir. Bakış açıma göre ıstakanın sol tarafı topun sol tarafından iki milimetre içeridedir. Bu atışı yapabilmek için vurduğum noktadan karşı hedefe bir hat çekiyor ve hedefe bu hat üzerinden vuruyorum. Yoksa topun ortasından bakıp maksimum noktaya vurmaya kalktığımızda deri uç çıtlar. Yani deri uç topa tutunamaz ve kayar. Aynı falso miktarını elde etmenin diğer bir yolu baskılı atıştır. Tempolu atışlarda sınıra vurmak bir risk teşkil eder. Öyleyse daha içeriden ve baskılı bir atış yapmak daha doğrudur. iki veya üç milimetre daha içeriden sağ elimle ıstakayı aşağı doğru bastırarak atış yapıyorum. Bu kastırma kolumun otomatik olarak yavaş hareket etmesine, dolayısıyla da temas süresinin uzun olmasına sebep veriyor. Elbette ki yine temas süresinin uzun olması için bir çaba harcıyorum. Bilardoya yeni başladığınızda elbette ki bu temas süresini hissetmeniz zaman alacaktır. Kafa yorarak ve hissederek atış yaptığınız sürece bir gün olacaktır. Peki bu baskılı atış ne işe yarar? bir. Kalın bir atış ile gitmek istediğimiz yere ince bir atış ile gitmek zorunda kaldığımız durumlarda. iki. Sınır atışlarında biraz ıstaka topuna tempo vermek gerekir. Diamond kırk eksi kırk eşittir sıfır atışı gibi. Pozisyon gereği yavaş vurmak zorunda kaldığımız durumlarda. üç. beş bant altı bant gibi atışlarda ıstaka topu falsosunun daha diri kalmasını istediğimiz durumlarda. dört. Kalın atış yapmak zorunda kaldığımız ancak kalın atışa rağmen ıstaka topunun birinci banttan ikinci banta giden açının aynı kalmasını istediğimiz durumlarda. beş. Istaka topunu falso ile yürütmek istediğimiz durumlarda.
Snooker oyuncuları gibi nadiren ıstakamızı elimizin üstüne koyarak atış yapmak zorunda kalıyoruz. Baş parmak kırk beş derece yana ve yukarı doğru gergin tutulur. Baş parmak ile işaret parmağı boşluğuna ıstaka şaftını yerleştirerek atış yaptığımızda da sağ el ile ıstakayı aşağıya doğru kastırma yaparız ki limaj düz olsun ve atış sağlıklı olsun. Aksi takdirde ıstaka sağa sola savrulur. Elbette ki atışın temposu çok önemlidir. Bu atışta gereğinden fazla sert atış yaparsak, bant ıstaka topunu daha fazla karşı banta doğru fırlatacağı için daha kısa yol gitmesine sebep olur. Açı ne kadar dik ise o kadar dik atar. Bu tamamen ıstaka topunun banta hangi noktasının temas ettiği ile alakalıdır. Tempolu atışlarda sınıra vurmak bir risk teşkil eder.
WhatsApp plus nine zero five three five two nine eight six seven two eight. Bilardo Matematiği nokta com.